Peki nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık?
Nasıl mı tanıştık?
<laughs> Biz sünnet düğününde tanıştık.
Sünnet düğününde bütün ilgi başka yerdeyken her neredeyse artık
Gittik sünnete. Sünnette işte biz oynuyoruz, ediyoruz falan. Saat 10'da işten çıkıyormuş. 10'da gelmek zorunda kalmış. Düğünün bitimine doğru geldi. Ben de o an bir heyecanla davulu aldım elime. Çalıyorum. Tabii bizimkiler var diyorum. Hani kim olabilir, niye utanayım falan. Geldi içeri işte. Annesi benim babamla karşılıklı oynuyorlar. Benim annemle oynuyorlar. Annesine gidiyor o ara diyor ki şu kız kim diyor.
hangisi?
Oradan beni kesiyormuş.
Davulcu. İşte gürbüzü boş bırakırsan ya davulcuya.
Beni kesiyormuş. Oradan uzaktan uzağa. Ondan sonra işte annesine soruyor kim falan tanıyor musun falan diye. Benim annemi söylüyor işte şunun falancanın kızı o diyor. Bizim diyor akrabanın kızı diyor. Biz bunu isteyek diyor direkt annesine. Annesi diyor ki oğlum diyor ben diyor hani yaşı küçüktür onun çok küçük gösteriyor.
Direkt abi hiç.
İşte ortaokula falan gidiyordur diyor. Bir sorak edek falan aradan sünnetten bir hafta falan geçiyor.
Annem 15-16 yaşında falan dedi abi.
Benim haberim yok. Saat 12'de pat gidiyor teyzem bile oturmaya. Teyzeme diyor ki işte ben senin yeğenini isteyeceğim. Çok sevdim falan filan. Teyzem şakaya vuruyor. Yok diyor öyle bir şey olmaz hani. Sen daha ilk defa gördün.
Onda davulculuk kariyeri var daha.
<laughs> İşte diyor hani imkansız falan diye düşünüyor. İnanmıyorlar. Saat 12'de niye gelsin? Telefona WhatsApp'a girdim işte Gülşah sana görücü çıktı dediler. Ama ben biliyorum, hissediyorum onun olduğunu. İşte ben nereden çekmedi?
Nereden hissediyorsun Allah aşkına? Hiç ilgini çekmedi madem.
Çünkü
Bizimkiler gibi sıradan iki gözlü bir adam dedin.
evet.
Nasıl oldu da onun gürbüz olduğunu hissettin?
Çünkü düğün salonunda hani herkesi tanıyorum. Bana tek dikkat.
Aradan geçmiş bir hafta Gülşah nereden gelecek aklına düğün salonundaki adam?
İlker Bey dediler ki bana düğün salonundan bir dediler. Ben hepsini tanıyorum. Diğerleri kuzenim. Kim olabilir? Beni çok dikkatli süzüyordu. Böyle gözümün içine bakıyordu zaten. Dedim yani odur diye.
Tamam, sana dediler ki sana görücü gelecek. Sen de dedin ki
Ben dedim istemiyorum dedim görücü falan.
çünkü
Çünkü dedim işte dedim ben daha işten güçten dedim saçımı kurtacak bahane <laughs> şey bulamıyorum, zaman bulamıyorum dedim. Ona nasıl bulacağım evliliğe falan filan dedim. Bayağı bir hata
yani konu zamanla ilgili, gürbüzle ilgili değil mi?
değildi. O zaman istemiyordum sanırsam. Öyle, o an öyle esti. Yok.
Tamam, ne zaman istedin?
Ne zaman istedim daha var istemem. Ondan sonra işte
Affedersin. Bana dedi ki hikayeme karışma. Otur oturduğun yerde ben anlatacağım dedi.
bunlar beni zorluyor. Teyzem gel falan. Tanış, çok iyi çocuk, çok efendi çocuk. Bayağı bir zorluyor. Ben de ne yaptım?
Ne yaptın?
Annemi aradım. Anne dedim bak senin kızların bana birini bulmuş. Zorla beni evlendirmeye çalışıyorlar dedim. Böyle böyle dedim ortalığı iyice karıştırdım. Annem de bunu duyunca teyzem gider aramış işte siz niye zorluyorsunuz bilmem ne falan filan bir sürü şey.
Benim olduğumu bilmiyor ama daha.
Ondan sonra herkes dedi ki teyzem bile falan siz karışmayın kızın kendi kararı falan filan dediler şimdi.
Annem de beni bilmiyor.
Ondan sonra aradan bir hafta geçti. Bana ne yapıyorsun yazdı yine. Ben de gıcık değil mi cevap vermedim. Gördü attım. Ondan sonra şeytan dürttü beni gece. Ne yapıyorsun yazmış bir cevap vereyim dedim. İyiyim sen ne yapıyorsun dedim.
Şeytan dürttü gece gece.
<laughs> Evet şimdi hani işten geldim.
Ne yapıyorsun bu durum falan atıyor, bu tiyatroya falan gidiyor, bir şeyler yapıyor.
Evet evet, bence de öyle abi.
Benim de dikkatimi çekti. <laughs>
Sen lütfen hazırlan. Birazdan külahı vereceğim.
Ya
Külaha konuşursun.
dedim ki tam bir cevap vereyim. Herkes
Şeytan dürtmez, canın ister.
tam canım istemiş olabilir.
Hah, bunu söyle.
Evet. Canım istedi.
Hah.
Ondan sonra işte konuşmaya başladık. Dedi işte niye cevap vermedin falan filan. Sen dedi şöyle şöyle demişsin işte dedi, saçını kurutacak vaktin olmuyormuş dedi. Sen iste dedi ben senin her gün saçını kuruturum dedi bana. <laughs> Ben zaten tav oldum. Ama çaktırmıyorum. Hala ben işte yok diyorum falan da filan ama istiyorum yani alttan alttan da. Ondan sonra işte biz böyle konuşmaya devam ettik. Böyle bir iki hafta daha geçti. Dedik yemeğe çıkalım dedi beraber. Yemeğe çıktık. Ben de orada.
Nereye gittiniz?
Söyleyeyim mi ki?
Söyle.
Kebapçıya gittik.
Oh.
Kebapçıya gittik. Ben İlker Bey benim 2 dakika yemek yiyeyim şekerlerim düşer. Böyle etraf kararır benim.
Kaç tane şekerin var düşecek? <laughs>
Yani <laughs> şekerim düşer benim yemek yemezsem.
Şaka yapıyorum, tamam.
Oraya gittik ilk gün. Mecbur yemeyeceğim.
Kebabın yarısı ziyan oldu abi.
Soğan, moğan her şey var ama masada. Ama elim ayağım titriyor. Bu böyle gömüyor karşımda. Ben de nazik nazik, nazik olmam lazım. Öyle dedi annem git. Böyle hafif hafif ısıtırıyorum falan ama içim gidiyor. Doydun mu dedi bana ortasında. Ben nasıl daha doyayım? Azıcık yemişim. Doydum dedim ben de. Ne yapayım o zaman şey yapmak için.
Abi yemiyordu, ben de benim suçum yok.
Ondan sonra tam doğruysan kalkak artık dedi. Kebabın yarısı duruyor. İçim gitti benim orada ama. Dedim ben bunu yemem lazım.
İlk buluşmaya ait içinde kalan yaraya bak. Yarım kebap.
Ya ama İlker Bey masa süperdi. Adana kebabını biliyorsanız zaten muhteşem.
Biliyorum.
Ondan sonra oradan sonra çıktık işte. Ben cevabını söyledim.
Yemedi, utandı.
Biz bu şekilde tanışa tanışa, görüşe görüşe.
Hangi anda aşık olduğunu artık sorabilir miyim?
Evet.
Müsaade edersen.
Hangi anda aşık oldum? O buluştuğumuzda aşık oldum. Çok centilmen, çok kibar bir çocuktu. Mesela ne bileyim değişik düşünüyor. Mesela ben geleceğim diye o gün kıştı. Arabaya şey almış, şalmal almış, arabaya güzel şeyler almış. Güller, böyle çiçekler, böcekler bir sürü şeyler almış.
İlk buluşma.
Evet.
Çok tatlış.
Orada tavladı beni, evet.
Peki hep yapar mı böyle şeyler?
Hep yapar. Ama hiç romantik değil.
Yalan.
Romantik olması için ne yapması gerekiyor?
İlker Bey, şimdi bana çalışıyorum, bana bir söz attı böyle.
Abi çok güzel bir söz söyledim, ayrıldık zannetti biliyor musun?
Günleri, her gün atıyor zaten güzel sözler böyle. Gündelik bana bir söz attı, ben ayrıldık zannettim. İşi gücü bıraktım, ağlamaya başladım o sözden.
Ne söz ne?
Dur. Ben seni tanımasaydım daha önce tanırdım, seni tanıdıklarıma değiştim. Öyle bir şey ama karman çorman. Ben de şunu anladım. Keşke seni tanımasaydım, senden öncekiler daha iyiydi. Ben sonra da kalp koymuş, diyorum ki kalp koydu benim gönlümü almak için. Çok ağlamayayım diye herhalde dedim. Tak annemi aradım ben de. Anne dedim bu benden ayrıldı dedim. Nasıl yani kızım?
Söz ne?
Seni kazanmak için ne yaptım bilmiyorum ama neyi kaybettiysem değmiş dedim abi. Nasıl?
Seni daha öncekiler hiç alakası yok bu arada.
Ama çalışıyorum o an ben.
Seni kazanmak için ne yaptım bilmiyorum ama da
Neyi kaybettiysem değmiş.
Neyi kaybettiysem değmiştir demiş.
Sonra da her zerrem, her on, çok karman çorman şeyler yazıyor. Ben de o an iş bayağı yoğun. Okudum, kapattım. Anne dedim, bu benden ayrılmış dedim. Nasıl ayrılmış dedi. At ekran görüntüsü dedi. Attı, sözü attım anneme. Kızım vallahi terk edildin dedi bana.
<laughs>
Ben daha çok işte ağlamaya başladım. Dedim bu kesin beni terk etti bu sözden sonra. Ama diyorum terk etmiş olsa niye sonuna kalp koysun?
Şimdi kim romantik değil abi?
Peki soru, aynı soruyu soracaktım. Gürbüz sordu.
Neymiş soru?
Şimdi kim romantik değil?
O romantik değil. Ben daha romantiyim. Bir de ondan bir gün önce biz tartışmışız. Bu söz gelince ben dedim ki bu benden ayrıldı. Kalp melp koymuş yerine yap.
Niye tartıştınız ayıp sorması?
Neye kıskançlık yüzünden.
Kim kıskanç?
Gülşah.
Benimki takıntı gibi çok fazla.
Takıntılı ya.
Ne gibi?
Eyvahlar olsun.
Evet maalesef ya.
Niye öyle yapıyorsun kızım?
Elimde değil abla, vallahi böyle içim gidiyor. Elimde olmadan oluyor.
Neyini kıskandın?
Her şeyini. Mesela bir bluz giyiyor. Bunu bluz giydi diye takıntım, niye giyiyorsun bir yere giderken?
Ey, yandı uşak yandı.
Yani
Peki etek boyuna falan karışıyor musun Gürbüz'ün?
ya ona öyle şey değil ya benimki aslında.
Biz Gürbüz'le
Hayır. <laughs> Ben de gelirsem.
kötü bir şey yapmayacağız, merak etme. Kafadan hayır dedin ama kıskanacak bir şey yok.
Tamam.
Biz Gürbüz'le karavan kampına gidebilir miyiz?
Gideriz tabii ki de.
Üçümüz gitsek.
Hayır.
Erkek erkeğe.
Hiçbir şey ya ama öyle olmaz.
Efendim?
Gidemez ya.
Niye?
Ama ben aklım kalır bu sefer. Adana arası 15 kilometre ben delilendiriyorum. Karavana kalmadı ben kafayı yerim.
Yahu giyeceğiz bluzlarımızı.
Şortlarımızı.
Miniş miniş eteklerimizi.
Ya İlker Bey. <laughs> Öyle değil. <laughs> Gitmeyin.
Abi mesela daha önceki mesleğimde daha çok telefon rehberim de doluydu.
Çocuk benimle tanıştığında Allah etmeye 1000 tane takipçisi vardı. Şu an gidin bakın 100 tane var.
Telefon rehberimi boşalttım mesela, hepsini sildi.
Hepsini çıkarttım. Habersiz habersiz.
Ne demek o?
Her gün bir tane çıkarttım takipçilerine.
Niye?
Gıcık aldım İlker Bey. Mesela benim kendi hesabım ortak olsun dedim. Ortak yaptım. Ortak ne demek? Ben de karışabilirim demek. O yüzden her şeyi çıkarttım.
Bütün kız arkadaşlarım silindi.
Ne diyor bır bır bır?
Rehberinden kız arkadaşlarını mı sildin?
Elimdeki İlker Bey.
Elin mi değdi? De el var maşallah.
<laughs> Ya ama bir şey söyleyeceğim. Bana hak vereceksiniz şu an. Tamam, hazır mısınız?
<laughs> Hak vermeye mi?
Evet. Evet.
Hazırım.
Kızlara bir giriyorum. Ne? Emlakçı Banu. O zaman emlakçı ne? Hüsniye. <laughs> Emlakçı Elmas. Ama gir sapsarışın böyle. Sanki kızlar podyuma çıkacak.
Evet, emlakçılar sarışın olmaz. Lütfen Emlakçılar Derneği bir el atsın.
Diyorum ki bu niye var mesela diyorum. Bu niye var?
Niye bu kadar çok emlakçı var?
Lazım da diyor. Değil mi? Ben de onu soruyorum. Niye bu kadar çok emlakçı var? Bir tanesi
Abi eski
Çünkü
oldu.
mesleğim.
evlilik yoluna girmiş bir adam. Sen onun hayatının aşkı ve anlamı.
Evet ben onu.
Seni en doğru evlerde en güzel şekilde yaşatmak için emlakçı emlakçı, kapı kapı sarışın esmer demeden
Eski mesleğim bir de benim.
<laughs> Rahat 500 taneydi.
dolaşmak zorunda kalıyor bu adam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.